bir Eylül Dünya Barış Günü nedeniyle KESK üyeleri de bir araya gelerek basın açıklaması yaptı. Sayın seyirciler, Denizli Candoğan Parkı önünde bir araya gelen Denizli Kamu Emekçileri Sendikası üyeleri gerçek anlamda bir dünya barışı sağlayabilmek için barışı isteyenler olarak örgütlenmenin ve bir arada olmanın önemine dikkat çektiler.
Savaşa hayır, barış hemen şimdi.
Denizli Candoğan Parkı önünde gerçekleştirilen basın açıklamasına KESK Denizli Şubesi üyelerinin yanı sıra Denizli'de faaliyet yürüten siyasi parti ve sivil toplum örgütü temsilcileri de katılım sağladı. Sendika adına basın açıklamasını okuyan KESK dönem sözcüsü Yusuf Yurdakul, Dünya Barış Günü'nün kutlanmasına vesile olan İkinci Dünya Savaşı'nın bitiminden bugüne kadar dünyada barış adına kötü gelişmelerin devam ettiğine vurgu yaptı.
Sadece dünyayı değil, galaksimizi tehdit eden bu çılgınlığın arka planında her zamanki gibi sınırsız kar güdüsü, sömürü çarkı ve sınıfsal hegemonik güç savaşları yatmaktadır.
Günümüzde de dünya üzerinde savaşların devam ettiğine dikkat çeken Yurdakul, en sıcak gelişme olan Afganistan Savaşı'nın etkileri üzerine de değerlendirmelerde bulundu.
Benzer zihniyete sahip ülkelerin iktidarları Taliban'ı tanıma yarışına girdiler. Uluslararası bu güçlerden destek bulan Taliban'ın ilk işi ise IŞİD'den de bildiğiniz kadınların haklarına yönelik saldırı, kadınlara kölelik koşullarında yaşam dayatma, çocuk yaşta evlilik, taciz ve tecavüzlerin normalleştirilmesi olmuştur.
Savaşı çıkaranların savaştan en az etkilenenler olduğuna dikkat çeken Yusuf Yurdakul, bu konuda en önemli çıkışın savaşa karşı olanların ortak mücadelesinden geçtiğini söyleyerek örgütlenmenin önemine işaret etti. Basın açıklaması KESK binasında konuyla ilgili gerçekleştirilen söyleşinin davetiyle son buldu.
Kurtuluş yok, tek başına, ya hep beraber, ya hiçbirimiz.